Burada.
Diğeri nerede?
Nerede? Ve girdim. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Adem Çavuş'un, hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün ekiple beraber Mesut Komiser'le win almaya çalışacağız. Şimdi geçelim maçımıza. Hayırlısıyla bakacağız.
Şuradan girdim abi.
Aynen.
Kalabalık.
Yakın oynamaya çalışın arkadaşlar. Gelsenize. Kimse yok. Gel.
Buraya vurabiliriz aslında.
Baygın abi. Çok iyisin. Gel benimle. Şu, şu altı alta bir bakın, bomba atın.
Rastgele rakip kaldı.
Ha dur lan, şunu vuracağım ben. Açıyorum.
Oynayalım istiyorsan onu.
Gel. İçeri bomba atacağım, bekle. One minute.
Üstteler abi.
Arkada.
Aa, arkada ben.
Arka. Gel benimle. Arkamdan bir destek versin, kask gerek yok bende. Pardon. Yeleği şey sanmışsın.
Vursana abi.
Emir.
Canı yok onun. Önümüzdekinin canı yok. Tek misin?
Tamam. Çek bizim elemanı.
Buraya gelsene. Nasıl çekmiyor oynuyor ya?
Hepsi öyle hepsi.
Önümde.
Açı yok ya.
Aa, dışarıda botlar var. Vur istiyorsun.
Abi maçım yok ki oraya vurayım.
Gizli odan anahtarı buldum abi.
Gelin ortaya doğru ilerleyelim. Ee, toparlayın kendinizi.
Geçelim. Yelek çıkmadı hala ya.
Bende de aynı şekilde ya.
Şu bombayı alıp geliyorum.
Ortaya da yavaştan giriyorum beyler.
Ne geliyorum abi.
Emir sen zahmet gel arkamdan. Sağ mı var? Yapma. Kal orada.
Yapma. Oynuyor. Bekle, vuracağım onu.
Sakin ol, gel. Tuttum bizimkini.
Şunun arkasında tut abi.
Kal, oynama. Bekle.
Bombalayacağım şimdi, onu alacağım büyük ihtimalle.
Tamam.
Buraya gittik ya.
Geri mi çıktı o yoksa?
Patlat.
Gel. Çok iyisin.
Aldım.
Gel.
Şu üst var galiba. Bir dakika şurası. Şu bombayı alayım. Böyle karşı var.
Bir dakika. Çakır sen abiyle oyna.
Bomba çektim, inşallah patlar. Attım kafasına.
İstiyorsan bu taraftan oynayalım. Şuradan camdan atlayıp.
Bum.
Bir bomba daha atıyorum. Girmesenize.
Bir dakika.
Patladı.
Çok iyi.
Buraya atladım. Adam vardı sanki bu tarafta.
Helal olsun. Burada bir yerde bir tane de olması lazım bu.
Burada ses vardı, destek.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu çat nerede?
Burada bir yerde pusuyor.
Bak şu çatıda en son galiba. Bildiğim kadarıyla gelsenize bir bakalım.
Tamam, koltuktan çıkıyorum üstte. Bekleyin.
Yanlış olmasam ben burada bir yerde ayak sesi aldım, biliyor musun?
Ses vardı zaten, pusuyor ya.
Yok.
Gelseniz arkama, kesin şurada.
Ne?
Burada bir yerde o.
Aa, sağ alt sağ alt.
Aynen aynen altta. Çok iyi.
Helal olsun.
Oha. İki kişi. Ben de kişi sandım.
Gelin bir. Ortaya doğru gidelim. En son galiba sağ taraf kalmıştı bu arada, bilginiz olsun.
Öldüm zannet.
Sahiller var ya. Aa, önüm var. Adamlar üste çıktı.
Geliyor. Ben de üstteyim.
Henüz.
Bize doğru geldiler.
Bombadayım.
Patlaması lazım.
Duvar yedim.
Baygın bir.
Bir dakika.
Son bir galiba.
Yo, yo, iki değil mi?
Bitti bitti.
Yapma. Biraz kaldıracağız. Diğer Biden neredeydi o?
Ya attım.
Kaybettik ama bitti bitti. Videonun başında Mesut Komiser dedik ama inşallah Mesut Komiserimizi buluruz. Bulamazsak da M dört devam ederiz.
Oyundan at.
Normal şey yap abi ya.
Hemen hızlı çıkıyor yap bakarız.
Normal videosu.
Aa, bu seferlik de belki bakarız. A M R'yi alacaksanız alın. Şampi devam mı etsem ya? Eren, Windows güvenliğin kapalı mı?
Evet.
Ha. Şey çakırsan
Niye ne oldu ki? Ha, Çakır'ınki açtı.
ya o hızlı girsin diye ondan dolayı dedim. Şu bombayı attım, molotof attım.
Çıksak mı abi?
Çıkalım abi. Eren geldiğinde zaman, şey, pardon Çakır geldiği zaman gidelim.
Çakır'ı bot vuruyor ya.
Nerede?
Geliyorum ben. Canım çok mu?
Burada bot var. Burada bot var. Yok.
Tamam, geliyorum.
Bir tane vurdu.
Geldim ben.
Burada merdivenden çıktı.
Okey gördüm.
Bir tane vurmuş Çakır sadece sana. Halı kurdum.
Al abi ben gidelim. Devam.
Oda anahtarına girmek ister misin?
Neredeler?
Kuyruk tarafı.
Tamam. Neredesin?
Uçuyor.
Nerede?
Girsin. Çektim onu, çaldı herhalde ya.
Çukur var. Çukur var, çaldı. Çukurun canı bir bomba çektim.
At onu.
Bir dakika. İnşallah patlar.
Şuraya atsana tam.
Geri çıktı. Bekle, sakin.
Yok, tam işaretinde. Seni bekliyorum ben. Bombayı at. Vurursun. Şu tarafa doğru at biraz daha. Sol.
Geldi. Ben de aldım. Arka var.
Hadi be.
Yapma.
Ben kaldırmayı oynuyorum.
Oranın olduğunu bilmiyordum ha.
Don't give up. Your teammates can still recall you. Give up.
Çok kötü oldu bu ya.
Evet.
O baygının direkt çaldı, ben anlamadım ya.
Valla ben onu çekiyordum. Çaldı.
Neyse üzerleri atlayalım, vurarız.
Gidelim de mi bence? İki kişiler zaten.
He?
Gidelim mi oraya?
Gidelim ya. Vururuz.
Çakır sen de oyna.
Ölmeseydiniz ben onları arkalayacaktım da.
Çok acele ettik bir tık. Ondan da kaybettik.
Ha, vururdum da sana şey yaptım ya. Çalma diye.
Aslında ben bir tane o adamları görmedim ha, biliyor musun? O evdekini bilmiyordum. Evdekini bilseydim. Bak adam açıkta.
Ben de bilmiyordum evdekini.
Adam var.
Sola doğru e, sola eve geçtik.
Ya.
Üzüldüm. Çakır önündeki evde kanka.
Ses yok ama.
Pusuyor yine ya.
Gördüm bir tanesini.
Diğeri nerede?
Baygın. Şunu çeksenize.
Nereye baydın, info var mı?
Arkadaşlar onu çekin onu. O bir kişi daha var orada. Drop dolar vardı. Drop'a dikkat etsene.
Altında.
Altın mı?
Ee, Çakır'ın yanında olabilir. Pusuyordur belki. Tepeden araba geçiyor.
Oğlum bu bir yerde pusuya dikkat etsene. Smoke var mı kimsede?
Yok ki.
Neyse şu loot'u alayım ben.
Öyle oynuyorum ama vurup çekecek şimdi.
Sağlam yedi ya.
O adam arkadaşı bir yerde bir yerde biliyor musunuz? Dikkat edin. Bak kaldırma.
Son Pochinki içinden bir tane süpürge gidiyor.
Aa uçuyor. Uçuyor.
Kaldırma mı gidiyor lan o?
Git, gitti de geldi.
Bize, bize geldi, bize geldi.
Kaldırdı mı?
Uçtu.
Tamam.
Üstüme uçtu. Benim üstüme şu an. Yo değil. Binada.
Arka.
Gelsenize.
O baygın.
Helal.
Tamam gelin bunu oynayalım son. Duvarda pusuyor.
Hangi duvar?
Burada.
Bekle. Sakin.
Hayır.
Bir hemen oynama.
O bana oynayacak.
Ne yapıyor lan bu?
Nereye gidiyorsun? Nereye? Şunu tava, tava atsana tava. Evet.
Bot geliyor şurada. Oha lan.
Nerede? Elinize sağlık.
Sen de abi.
Canları şey yapalım da. Lootunuzu tamamlayın. Basalım şeye, Toki'ye. Toki'ye doğru en son galiba yanlış görmediysem bir araç gitti biliyor musun?
Aynen tepe tarafından bir araba gidiyor.
Ha, o, o az gitmişti gördüğüm kadarıyla.
Aynen orada. dört x lazım mı? dört x var. Ay üç x pardon.
Yok, e, pardon üç var bende, sıkıntı yok. altı attım buraya, alacaksanız.
Let's go.
Bize araç lazım bu arada.
Mermi lazım ya.
Halı var.
Drop almazlarsa bir drop'a bakayım da öyle gidelim. Kask yelek lazım.
Almamışlar.
Tamam. P doksan var, çektim.
Çek abi.
Aa, abi beni gidelim bir dakika. Şu e, son on beş saniye alır. Bas gidelim.
Peki senin araba vardı, onunla gelirsin kanka. Hatta burada araba var, direkt arabayı alalım. Dörtlü.
Hmm, neye dayanmak ya, çok kötü, devam et.
Ay, anlıyorum.
Çektim. Açılı var mı bu arada?
Açılığı var.
Fazladan.
Veririm bendekini. Ben önden az gidiyor kaldırmaya.
Gördüm. Solun solu olabilir.
Aynen çok iyi dikkat edelim. Aynen.
Kaldırma dolu bu arada.
Oo kalabalık.
Ne diyorsun? Girelim mi?
Render'dan. Tepesinde durayım istiyorsan, sağ tepesinde fight yeriz.
Yani, yani o, o da olur.
Aa tepedeki adam, aa süpürgeyle geliyor.
Sen tepeye çık. O ula kalabalık.
Bunlar harbiden çok kalabalık.
B K'ya da salsana.
Cross.
Kal burada.
İn abi. İn buradan.
Devam et.
Aa çatıda var.
Baygın.
Oynasana çakır arabayla in.
Ev içi var.
Bak.
Bir daha. Diğeri kendini kaldırdı. İstiyorsan sal vursun.
Eve gir, eve gir. Arka var. Ya.
Abi arkaya vursan hızlı vurman lazım.
Kanka kör oldum bir tık.
Tamam vur. Yo, vuramadım.
Başka kaldı mı?
Var var, o kulübenin içinde biri daha var.
Kulübeye bak, karşıya geçiyorum. Bizimkine desteğe gidiyorum. O baygın.
Kulübeye mi geldi?
Oğlum beni nereden görüyorsun? Beyler şunu çekmesenize. Çek çek beni. Bak hızlı. Yapma be. Kaldırma hakkı da yok değil mi?
Keşke onu vursaydım ben ya.
Siz de izleyiciler. Oynayın görelim sizi.
Oha lan ne güzel vurdum adamı. Araba geldi Çakır bana.
Alırsın ha. Yapma.
Çakır tepeme bak. Çakır tepeme bak sadece.
E ben canım.
Mermi de az.
Çatıya çıkacağım bekle.
Oğlum tepeme bak sen yetecek sadece. Çakır tepeme bak sadece.
Bisikleti kaldı, kaldırma da yok değil mi?
Yetecek o. Neyse enti.
Halleder ya. Çakır can değil. Çok iyisin. Vurdun onu da.
Aa, ağaçta.
Arkasına geçecek pardon.
Çok saçma.
Çek baygını.
Çektim. Çek oradan.
Kayadaki vuracak ha.
Vurma.
Çok iyisin.
Evet.
Oyna ona da.
O ne temizle.
Beş.
M dörtte bir mermi kaldı.
Şey söyleyeyim mi? Lootlardan mermi al öyle git.
Öyle.
Ya ben şu kulübeye supportsunuz sandım ama o adam ona açısı çok varmış ya.
Oha.
Çok, çok. Bende balon da yoktu, orada sıkıntıya kaldık ya.
Ben onu vurabiliyordum mu? Sana salmak için vurmamıştım abi ilk başta.
Ben o evdekine baktım. Evdekini çekim derken kapıya sıktım biraz. Onu görmedim. Kaldırma, kaldırmaya girecek.
Oyna şuna direkt.
Direkt kaldırmaya girecek.
Kaldırmaya çalışacak. Kaldırırken vur. Bombanı çek hızlı.
Kaldırıyor.
Molotof atsaydın keşke direkt.
O düştü.
Kaldırdı.
O kaldır.
Direkt, direkt sol çatıya atla kanka. Direkt sol çatıya atla. Arkadaşın gelecek.
Ya.
O, yapma işte onu.
Halledersin, sendeyiz.
İn in çabuk in.
Helal olsun.
Dön canını, sakin oyna.
Sakin ol.
Sakin oyna bak.
Sağdan çıkabilir, sağdan çıkabilir.
Kaldıramaz.
Sağ dipten çıkacak bak, dikkat et.
Aynen.
Atarsa sıkıntı. Al işte.
Al işte. Canını dönemedin.
Aldın o da. Kafana geldi. Yapma be. Kaldır kendini. Görme. Kusura bakmayın. Winimizi alamadık. Bugünlük de bu böyle olsun. on bir kill bende var. Bizim çocuklarda da var. Totalde yirmi bir kill falan çektik. Hasarları zaten görüyorsunuz. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Yeni videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz cansınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.